Tünaydın, günaydın, iyi akşamlar. Günün hangi saatinde beni izliyorsanız. Bugün sizlerle beraber ünlü bir ressamın resmini yapacağım. Bunu da kullanabileceğim bir şey olarak yapmak istiyorum. Böyle bir kutum var. Bu tarz kutuları değerlendirmeyi çok seviyorum. Ben bunu içine fırça, boya gibi malzemelerimi koyarak kullanıyorum. Ama bu üzerindeki görüntüsü çok da hoşuma gitmiyor açıkçası. Şimdi bunun üzerini kaplayacağım. Kaplayacağım kağıda da bugün konumuz olan ressamın resmini, karikatürünü yapacağım. Farklı bir tasarım olacak. Ben de çok merak ediyorum nasıl olacak. Bunun için bu silindir kutumu bu şekilde bir mezroyla ölçüyorum. Çapı ne kadar gelecek ona bakacağım. Normal düz bir cetvelle sert olduğu için bakamıyorum. Mesela 28 santim. 28 santime 12.2 milim gibi bir şey. 12 santim 2 milim gibi bir şey oluyor. Bu ölçülere göre kağıdımı ölçüp, biçip, çizip keseceğim. Ve sonrasında da çizim işlemine geçeceğim. Bu videoda bahsedeceğim ressam biraz sıra dışı bir ressam. Anlatınca daha net anlayacaksınız zaten ne demek istediğimi. Dünyaya her yüzyılda bir dahi geldiği söylenir. Sanırım Leonardo da Vinci de bu dahilerden bir tanesi. Genellikle herkes onu yapmış olduğu Mona Lisa tablosuyla tanır. Ama hayatı boyunca yaptığı o diğer şeyleri hakkında ilginç bilgileri öğrenince hayrete düşeceksiniz. Eminim bundan. 15 Nisan 1452 yılında İtalya'da doğduğu söylenen Leonardo da Vinci'nin soylu birinin gayrimeşru çocuğu olduğu söyleniyor. Annesini ömrü boyunca hiç görmemiş ve tanımamış. En iyi hocalar tarafından özel ders alınarak büyütülmüş. 16 yaşına geldiğinde dönemin en ünlü ressamlarından biri olan Andrea Del'in yanına eğitim görmesi için gönderilmiş.
1482 yılında Floransa'yı terk ederek Milano'da bulunan Dük Sforza'nın maliyetine girmiş. 17 yıl Dük'ün yanında kalan Da Vinci, Dük için heykeller, silahlar, köprüler yapmış. Birçok öğrenci yetiştiren Da Vinci, 1499 yılında Dük'ün de yanından ayrılarak kendi başına gezerek yaşamış. Babasının ölüm haberini duyunca Floransa'ya dönmüş ve orada kardeşleriyle miras kavgasına <laughs> karışmış. Ve kardeşleri mirası Da Vinci'ye vermek istememişler. Ki öyle de olmuş. Da Vinci mirastan faydalanamamış. Bu durum çok kısa sürmüş. Çünkü babasının ölümünden bir süre sonra amcası vefat etmiş ve amcası Leonardo da Vinci'yi gerçekten çok seviyormuş. Bütün mirasını, mal varlığını Leonardo da Vinci'ye bırakmış. 1513 yılında ise Da Vinci kadavralar üzerinde çalışmaya başlıyor. Ancak dönemin papası bu çalışmaları yasaklıyor. Her ne kadar yasaklasa da bu Da Vinci'nin öğrenme isteğinin ve çizimlerinin önüne geçemiyor. Gizli gizli kadavraları açıp hızlıca çizimini yapıp sonra kapatmaya devam ediyor. Hızlı hızlı çiziyor çünkü çok çabuk cesetler çürümeye başlıyor. Bu nedenle Leonardo da Vinci hızlıca eskiz halinde çiziyor. Ondan sonra da dikkatli bir şekilde o eskisi temize geçiyor. Leonardo da Vinci'nin en ünlü resimleri Mona Lisa ve Son Akşam Yemeği tabloları. Biz Leonardo da Vinci'yi her ne kadar ressam olarak hatırlayıp o şekilde ansak da aslında Leonardo da Vinci döneminde mucit, mimar, mühendis, matematikçi, anatomist, müzisyen, heykeltıraş ve ressam olarak tanınıyor. Yapmış olduğu birçok eseri Bill Gates'in özel koleksiyonunda saklanıyor ve paha biçilemez değerde. Eserlerinin bu kadar önemsenmesinin ve paha biçilemez olmasının haklı nedenleri var. Şöyle ki mesela kendisini ünlü yapan, paha biçilemeyen Mona Lisa tablosu. 1503 yılında başlanıp tamamlanması 4 yıla yakın sürmüş. Ama bazı araştırmacılar her gün bir milim detaylı bir şekilde çalışıp resmin 10 yıla yakın sürdüğünü iddia ediyor.
Fransa Louvre Müzesi'nde sergileniyor Mona Lisa tablosu ve geniş güvenlik güçleri tarafından korunuyor. O kadar önemli ve o kadar değerli bir resim. En önemli özelliği de Mona Lisa'nın gülümsemesi. Bazı araştırmacılar göz yanılması olduğunu iddia ediyorlar. Ama yapılan detaylı araştırmalara ve incelemelere göre Mona Lisa'nın ince hesaplarla yapıldığı ve altın oranla bu şekilde bilinçli olarak bu izlenim verildiği kanıtlanıyor. Ve Mona Lisa'nın yüzünde bulunan her bir ayrıntı bize altı duyuyu algılamamızı sağlamakta ve bize 6 tane duyguyu yaşatmaktaymış. Kafa karıştı değil mi? <laughs> Mesela dudaklarında, bu Mona Lisa'nın dudaklarına dikkat ederseniz %83 oranında mutluluk, %9 oranında küçümseme, %6 oranında korku, %2 oranında da öfke duygusunu tetikliyormuş. Yani araştırmacılar bu şekilde bir tanı koyuyor. Mona Lisa tablosunu anlatmaya devam etmeden önce size ufak bir detaydan bahsetmek istiyorum. Leonardo da Vinci 10 yaşındaki bir çocuğu yetiştirme amaçlı evlat ediniyor. Ve bu çocuk çok yaramaz, çok kötü bir çocuk. Yani hırsızlık yapıyor, zarar veriyor. Ama Leonardo da Vinci ne yaptığıyla ilgilenmiyor çocuğun. Masum bakışlarına, kıvır kıvır saçlarına ve güzelliğine aldanıyor. Çocuğun ismi Salai koyuyor. Salai de küçük, pislik ve şeytan anlamında. Ona Mon Salai diye sesleniyor. Mon Salai yani benim küçük şeytanım. Salai erkek bu arada. Her ne kadar hani araştırmacılar bazıları hani şey diyor, Leonardo da Vinci'nin sevgilisi diye söylentiler hani çıkıyor. Ve bu Mona Lisa'da Salai'nin benzerliği olduğu söyleniyor. Ama sadece söyleniyor. Kimi araştırmacılar da şey diyor, hani bir tane daha sevgilisi var. Hani bununla Mon Salai'nin karışımında bir şey Mona Lisa diyen de var. Ya da kimisi şey diyor, Leonardo da Vinci kendisini resmetmiş aslında, gözler falan aynı diyen de var. Yani her kafadan farklı bir ses ama bu gizem çözülemiyor.
Mesela şöyle bir şey tespit edilmiş. Mona Lisa'nın gözlerinin içerisinde M ve S harfi bilinçli olarak mı konuldu yoksa tesadüf eseri mi ortaya çıktı? Bu bilinmiyor. Sürekli araştırılıyor. Üzerinde detaylar inceleniyor. Şifreler çözülmeye çalışılıyor ama hep böyle havada kalıyor. Yani böyle net bir şey kimse söyleyemiyor. Hala da çözülemeyen esrarengiz şifreleri var. Leonardo da Vinci böyle bir insan. <laughs> Yani böyle gizemli ve esrarengiz. Leonardo da Vinci'nin anatomi anlamında çok önemli çalışmalar oluyor ve hala günümüzde de bilim anlamında çok önemli, çok değer taşıyor. Yani aha bu da varmış diyebileceğimiz incelikte, şifrelikte <laughs> yani esrarengizlikte çizimler ve bir dahiden başkası çizemez diyorsun yani o zaman da böyle bir şey. Ki zaten şuradan belli ne kadar usta ve ne kadar yetenekli bir insan olduğu. Anne karnında fetüs çizmiş. Yani böyle bir şey olabilir mi? Anne rahmini çizmiş ve bunu yanlış anlaşılmasın, bir hamile bir bayanı deşerek yapmamış. Hamile bir dişi hayvanı yarmış ve onu insana uyarlayarak çizmiş. Nasıl böyle bir şey yapabilmiş? Gerçekten akıl alacak gibi değil. Sadece damarların nasıl çalıştığının işlevini anlayabilmek için 10 tane ceset yarmış. 10 tane ceset yarmış ya. Da Vinci gökbilime karşı çok ilgi duyuyor ve astronomiyle alakalı olarak gözlemlediği her şeyi not defterinde topluyor. Bu da not defterinin adı da Kodeks olarak geçiyor ve günümüze kadar da gelmiş. Çok değerli, paha biçilemez bir defter. Bu defterin içerisinde notları soldan sağa doğru ters bir şekilde yazıyor. Yani ancak böyle aynayı tutarak okuyabiliyorsun. Şifreli. Bunu hani solak olduğu için söyleyen, hani bu şekilde yazdığını söyleyenler var ama bence alakası yok. Yani ne kadar solak da olsan hani aynayla tutup yani nasıl yazılabilir ki ya o şekilde? Çok farklı bir insan ve bu değişik olduğunun da farkında. Yani ölmeden önce şey demiş mesela hani Tanrı'yı ve insanları hayatım boyunca çok az şey yaparak küstürdüm demiş ölmeden önce. Ve mesela çok az uyuyormuş Leonardo da Vinci. Yani az uyumanın kendine bir metot belirlemiş az uyuyabilmek için. Her 4 saat için 15 dakika uyuyormuş ki daha fazla çalışayım, daha fazla şey üreteyim ve insanlara daha fazla faydalı olabileyim diye.
Mucit olduğundan bahsetmiştik. Gerçekten de öyle. Yapmış olduğu zırhlı bir araç var ki bu günümüzde tanklarla eşdeğer. Yani tankların anası diyebiliriz. Sonrasında mesela ip ya da çivi kullanmadan bir köprü tasarlıyor. Nasıl yapabiliyorsun bunu ya? <laughs> Yani tahtalar iç içe geçerek böyle o köprüyü tasarlıyor. Bu hani hem anlatıyorum hem de görsellerini de ekranın bir köşesinde koyacağım ki siz de görün diye. En çarpıcı tasarımlarından biri de makine insan. Yani günümüzde bu robotlar falan var ya, işte onların atası Leonardo da Vinci'ye dayanıyor. Leonardo da Vinci yıllar öncesinde zaten bunu düşünmüş ve çizmiş, icraata dökmüş. Şimdi ekranın sağ üst köşesinde de göreceksiniz. Çadır şeklinde paraşüt yapmış. Deliksiz yün kumaştan ve piramit şeklinde. Büyüklüğü ise 7,5 metreye 7,5 metre. Bu paraşütle yukarıdan yüksek bir yerden aşağıya atladığında hiçbir şekilde bir şey olmayacaktır teminatı veriyor Da Vinci. Bununla beraber aslında havada taşıma aracı, havanın taşıma aracı olarak kullanılacağının sinyalini veriyor ta o zaman da. Kanatlı birçok daha hani icadı olacakmış ama yarım kalmış. Bunu da Kodeks adlı defterinden anlayabiliyoruz. O deftere her şeyini yazdığı için günümüze ulaşma şansı oldu. Ama eğer yazmamış olsaydı hani bu tarz bir makine, yani havada uçan bir makine yapmaya çalışmış ama hani zamanı yetmemiş bence. Birazcık daha yaşasaymış kesin uçağı da bulurdu diye düşünüyorum. Ve Mona Lisa kadar ünlü olmasa da Son Akşam Yemeği tablosu da çok önemli, çok değerli bir tablo. Bu tabloda İsa'yı çarmıha gerilmeden önce son akşam yemeğini yerken resmetmiş ve bu yemekte İsa diyor ki aranızdan biri bana ihanet edecek diyor ve yanındaki insanlar konuşuyorlar. Hani bu şekilde resmediyor. Acaba kim falan. Hepsinin farklı surat ifadeleri ve farklı sembolleri var aslında. Aa, bu muydu diyeceksiniz. Hayır, bu kadar değil. Resmin içerisinde hala daha çözülmemiş esrarengiz, şifreli bir sürü mesaj var aslında. Mesela bir tanesini söylüyorum. Resimde İsa'nın sağ tarafında duran figür İsa'ya dönük değil, diğer tarafa dönük ama herkes grup grup kendi halinde konuşuyorlar ya. Bu figür diğer figürlerden farkı daha böyle kadınsı olması ve İsa ile aynı kıyafetin paralelini giymiş olması ve şey yaptığınızda, yani tuttuğunuzda M harfi şey yapıyor. Hani araştırmacılar diyorlar ki bu Meryem Ana mı acaba diyorlar ve günümüzde mesela yüksek kalitedeki teknoloji aletleriyle araştırma yapan bir araştırmacı şey buluyor mesela. Onun içeriğinde böyle Meryem Ana'nın İsa'yı tutmuş halini görüyor ve resmin bir köşesinde de bir şövalye görüyor. Çok enteresan şifreleri var resmin. Detaylı eğer bilgi edinmek istiyorsanız internetten araştırıp bilgi alabilirsiniz. Leonardo da Vinci'nin birçok önemli eseri var ama bu eserler arasında belki de en önemlilerinden biri Vitruvius Adamı çalışması, belki de gelmiş geçmiş en zekice yapılmış çalışmalardan bir tanesi. 1452 yılında çizmiş olduğu bu adam hem bilim anlamında hem de sanat anlamında çok önemli yer tutuyor. İç içe girmiş kare ve daire içerisinde kollarını açan ve kapatan bu insan figürüyle aslında insanların değişmez kanun olan oranlarıyla alakalı mesaj vermek istemiş. Yani altın orana vurgu yapmış bu resmiyle. Altın oran bir bütünün parçaları arasındaki kusursuz uyuma verilen isimdir aynı zamanda. Da Vinci hakkında söyleyeceklerim bitmedi ama bitti. Yani videoyu burada bitirmek zorundayım, bir şekilde bitmesi gerekiyor. Ama dediğim gibi yani araştırdığınızda aslında o kadar çok gizem, o kadar çok böyle esrarengiz yönleri var ki Da Vinci'nin. Farklı bir insanmış. Yani bir dahi, dahi diyorum ben. Herkese nasip olmaz böylesi yetenek. Şimdi ben de burada nacizane Da Vinci'ye çok da fazla yakışmayan bir süsleme yaptım. Çalışmamı yaparken Da Vinci'nin özelliklerini göz önünde bulundum ve onun özelliklerini yansıtabilecek şeyler çizmeye gayret gösterdim. Sulu boyayla biraz renklendirdim. Üstünden siyah pilot kalemimle böyle geçtim. Bu tarz çizimleri çok seviyorum bu arada. Bu şekilde resmimi tamamladım ve rulokat kutumun etrafına sararak silikon tabancası, silikonla yapıştırdım. Siz de bu tarz şeyler yapabilirsiniz. Böylelikle ben daha dekoratif ve daha güzel duracağını düşünüyorum fırçalarımın ve boya kalemlerimin bu kutunun içerisinde. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Takipte kalın. Hoşça kalın.